Arkadaşlar, ben Göktuğ, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün başı araya atlıyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız diyerek başlıyorum. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. Evet. Artık bu kanala arkadaşlar PUBG Mobile videoları gelecek. Başka hiçbir oyun videoları gelmeyecek. Zaten kanaldaki tüm videolar silindi. Bunu biliyorsunuz. Ve sildiğime pişman oldum mu bilmiyorum. Ama ikinci kanal açıp da PUBG Mobile videoları çekebilirdim. Yani birazcık pişmanım arkadaşlar. Size de iyi seyirler. Evet. Uzi ve S12K aslında Uzi güzel silah da S12K da tek atıyor ama pompalılarda ben biraz kötüyümdür arkadaşlar. Öyle demeyelim. Evet. Buradan AK'mizi alalım. Galiba hiç kimse gelmedi. Olsun. Olsun. Aslında burası başarı. Birileri gelirdi de gelmediler. Kendileri bilir. Yani kendileri bilirler. Aha. Bot mu acaba? Evet. Çanta yok. Çanta bulmamız lazım. Evet. Buradan lootumuzu yapalım arkadaşlar. Gidelim. Kalabalık. Aa, orada barrel mı var? Dur, şurada Thompson vardı. Thompson'ı alayım. Thompson güçlü. Birileri sıkıyor. Şurada bir gereksiz eşyaları atalım. Şöyle. Uzatılmış zaten bende var herhalde. Aynen. Şunları atalım. Tabancaya falan gerek yok. Bunu da attık mı? Tamam. Bence tamamız. Rahatız. Hadi let's go. Buraları da lootlayalım.
Geride ateş ediyorlar ama bilmiyorum. 3x bulduk. M4 bulursam sevinirim. Bakalım. Yok. Maalesef. Acaba o Scarlet'i alsam mı ya? Dur alayım. Thompson'ın yerine. Ne güle Thompson. Çok kaldım. Bunu atalım. Tamam. 3x'i bunu tak. Tamam. Evet. Biz bu yolumuza devam edelim. Nereye gidelim? Taraflara doğru gidelim. Ev lootluya lootluya. Oyuna kendimizi vere vere gidelim. Evet. Çantam doldu. Bak şurada, aha. Ayak izi. Gerçek adam olduğunu sanmıyorum. Aha. Tamam, bot. Aa, burada M4 varmış. Gözümden kaçırdım. Bazen kaçıyor işte. Neyse. Gidelim. Two Man Squad oynuyorum bu arada arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız, isterseniz yani One Man Squad'da oynayabilirim. İşte bunu çek, şunu çek, onu çek, bunu çek. Yazabilirsiniz. Tabi açık olursa yorumlar yazabilirsiniz. Evet. Şöyle bir ilerleyelim. Evet. Bakalım. Bir ayak sesi aldım. Neredesin? Bu gerçek adam. Değil.
Evet. Yerde sıkıyorlar. Evet. Dağlarda birileri olabilir. Daha çok dikkat edeceğim. Kim neye neyi takılıyor? Anladım. 40 yapalım. Şu dağın oraya doğru gitsem mi? Git git. İnşallah camperlar falan yoktur. Hem bura alanın ortası. Camper olursa çok pis sinirlenirim. Bir de daha 26 kişi var. Aha. Tamam, yatın aşağı. Tamamdır. Burada pusuyorlarmış. Pusarsan büyüyemezsin kardeşim. Şimdi MS çıktı ya. Böyle bir şey var. Pusarsan büyüyemezsin. Kadar. Bu arada arkadaşlar ismi... Aa, burada da birileri ölmüş. Bunları onlar vurdu herhalde. Tamam, M4'ümüzde de artık uzatmalı şarjör var. Evet. Orada da loot var. Hop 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 hop. Neyle sıkıyorum be ya? Kendisini de John Wick sanar mübarek. Yat buraya. Karşı dağdan sıkıyor herhalde. Veya evlerden. Evlerden sıkıyor olabilir. İkincisi dağlardan sıkıyor olabilir. Hala sıkıyor ya. Ben burada put gibi duramam. Sisim var mı? Yok. Şimdi kurşunun faydalarına geldik. Adam sıkıyor. Beni nereden gördüğünü hiçbir fikrim yok. Şu taşa mı koştursam acaba? Silahı bırakıp zikzaklasam. Aynen. Koş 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 koş. Koş koş. Tamam. Mission passed. Aha. Biri var.
Bot Allah'ım. Nerede olduğumuzu da belli ettik. İnşallah arkada birileri yoktur. Ulan uçağın yüzünden ses kasamıyorum ya. Nasıl bir şey? Ön var. Her yerden ateş ediyorlar. Birisinin kar 98'i, birisinin bilmem nesi. Tamam kardeşim, anladık anladık. Aha. Gördüm. Gördüm. Şöyle sıksam. Çıkınca sıkacağım arkadaşlar. O evi kesip sıkacağım. Aha. Kendini göster kardeşim. Benim burada olduğumdan haberi bile yok. Pustum sanmayın. Yani öylece sadece kesiyorum. Evet. Ama önde bizim için sıkıntılı olur. Şöyle geçelim. İnşallah arka falan gelmez. Çünkü böyle talihsizler video dışı yaparken çok oluyor. Hiçbir yerde mi kimse yok ya? Aa dur, şu evi kontrol edeceğim. Adamlar çıkacak oradan. Çıkmaları lazım. Çünkü alan geldi. Bu alan çok vurur. Aa, canı bir, canı bir, canı bir. Güzel, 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 güzel. Çok göstermeyeceğim. Kesin canını bastı. Çık artık oradan. Ah be. Benim burada olduğumu şu an biliyor. Çok göstermeyeceğim. Acaba gitsem mi? Sıkar ki. Sisim bile yok. Arkadan gitmiş olabilir mi? Yok.
Aa, aa, aa. Ön geldi ya. Çok pis arada sıkıştım. Aa tamam, kurtuldum. Güzel güzel güzel. Güzel kurtuldum. Benim canımı basmam lazım. Buralarda birileri olabilir. Buralarda birileri olabilir. Ve evet. Aha oradan çıkacak. Aa çıktı. Hadi kardeşim. Ya ön olmazsa oraya geçip adamı vuracağım da. Fırsat olmuyor ki. Ön birazdan buraya gelecek. Enerjimi... Haydi. Ama çok pis ayıp ediyorsunuz. Camper var. Barrel'ımızı çekelim, ne olur ne olmaz. Haydi. Aha. Ah be. Olsun. Olsun. Ben bu videoyu YouTube'da yayınlayacağım. 5. ligde bir fırsat mı? Fırsat arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi güle güle. Bay bay.